Her birimizin kendine göre derdi var arkadaşlar. Her birimizin dertleri dinleyin. Kimisine gülersiniz, kimisine böyle dert mi olur ya dersiniz. Derdinle kuyuya düştüm diyor herkes. Kimle konuşursak. Kuyuya düştüm. Bir nevi battım, çıkamıyorum. Kuyuya düştüm. Niye üzülüyorsun arkadaş? Derdim var diyorsun ama derdin seni hakka götürecek yolu bulmandır. Sana bir şey gösteriliyor. O kuyuya düştün ama o kuyudan çıkman gerekiyor. Nasıl çıkacak? Yol var, yöntem var. Sadece senin sınavın. 2 kere 2 4, nasıl cevap 4 ise o yol bulacaksın. Kaldıramayacağınız yük vermem diyen Yüce Allah sınavda da yardım ediyor. Sen yeter ki iste. Sen sadece kendinin derdi olduğunu zannediyorsun. Bakın herkese söylüyoruz. Herkes, kimler kimlerle karşılaştık arkadaşlar. Herkesin derdi başından aşkın. Yani bir kişinin derdiyle bir kitap yazılır. Aman Allah ne? Ama unutmayalım ki senin derdin belki de başkasının, öyle bir söz vardır ya, başkasının nimet sayanlar var. Senin derdini belki de başkası nimet sayıyor. O kadar ağır derdi olanlar var. Ama çıkamıyor, yol bulamıyor. Yol bulamadıkça tekrar sınavına dönüyor. Bulamadıkça tekrar sınavına. Neden tekrar sınavına giriyorsun? Yolunu bul, dile, Yüce Allah'tan dile. Kim var başka bizim yardımımıza gelecek? Ama iste. İstemesini bil. Kalbin temizse, kalbine ulaşmışsa seni duymayacak hiçbir yüce tövbe haşa Allah mı duymayacak? Yapmayın. Dert, bakın dert nerede ise deva oraya gider. Oraya bakın. Derdin olduğu yere deva gelir arkadaşlar. Bu yazılmış, çizilmiş, söylenmiş. Halen de söyleniyor. Sorun nerede ise cevap oradadır. Cevabı bulun. Cevabı bulmak için Allah'a ulaşın. Nasıl ulaşın? Aç kalbini. Kalbin temiz mi temiz değil mi? Ulaşabiliyor musun?